Yes be, bugün hava çok güzel. Okula da gitmedim. Annemi kandırdım. Oh my god. Bunlar da ne böyle? Güvenlik. Neyse. Ben işime bakayım arkadaşlar. Hey dostum. Param yok da biraz borç verir misin? Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Gel lan buraya. Paramı ver. Param. Aa, ne oluyor? Nereye kaçıyor lan ha? Ha? Ne çıkarım sen? Adam ol. Ha? Adam ol. Adam ol. Sen kimse bana para vermezse böyle olur. Şerefsizler, alt tarafı borç istedik. Sen hala yaşıyor mu? Ha? Kafanı sıkayım mı? Ha. Yaş. Hey güvenlik. Güvenlik. Ya buradaki en yakın gidebileceğim yer nerede acaba? Nerede? Heh, nerede? Nerede? Ay amına koyayım. Geber. Geber. Ha, hey bro, nasılsın? İyi misin? Cevap versene. Cevap versene. Cevap vermiyor arkadaşlar. Bu insanlar bir garip ya. O bana mı saldırdı? Taramalı, taramalı tüfek. Ve şunu deneyelim. Hop. Nereye kaçıyor? Ben var. Explosive'ı test edelim. Abi o adamda rekor şeyi var. Roket var. Ne oldu lan? Bana karşı mı gelecektin? Kim atıyor lan onu? Kim atıyor dedim. Kim atıyor? Kim atıyor? Kaç Ne oldu lan? Şunu al, şunu al.
Gider. Nereye? Ha, ha. Hı, merhaba. Bu evi bana satar mısınız? Satar mısınız dedim. Satmazsanız böyle olur. Öyle güzelmiş ha. Televizyon da var. Televizyon niye çalışmıyor ya? Çalışsana oğlum. Çalış. Çalış. Hı. Bir dakika lan, bekle lan, geliyorum. Bekle. Nerede o? Sen bana şov yaparsın ha. Ya buraya bak. Adam olun, böyle aklınızı alırlar işte. Önümden yer açın bir önümden. Oh my god, benim haberimi almışlar. Benim haberimi yok. Taramalı tüfek. Bakalım buraya. Nereye kaçıyorsun? Berat, benden mi kaçacaksın? Hey bro. Oğlum siz niye kaçıyorsunuz? Bundan kaçanlar ölecek. Anladın mı? Nereye kaçtın? Nereye kaçıyorsun bro? Aa, Mr. Beast. Oha. Hayır, Mr. Beast'i öldürdüm. Bitch. Neyse. Oo. Geber. Oğlum silahlar niye ya seçilmiş gerizekalı kız. Senin kafan çalışmıyor mu?
Tamam. Şu adam vurursam like atacaksınız bakın. Şunu. Yes, öldürdüm. Neyse. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Videom bu kadardı. Part 2 gelecek. Ya herkes benden kaçıyor. Neden anlamıyorum. Lan. Aa. Benim evimde ne işin var? Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Amk.